Daha önce hiç dans salgını duymuş muydunuz? 1518 yılının Temmuz ayında Strasbourg sokaklarında tüm halkı hayrete düşüren gizemli bir olay patlak verdi. Bir kadın bir anda kontrolsüzce dans etmeye başladı. Durdurak bilmeyen bu hareket kısa süre içinde tüm kasabayı saran bir dans vebasına dönüştü. Bugün tarihin sayfalarında Dancing Plague olarak bilinen bu olayın ardında yatan gizemleri keşfedeceğiz. Olayların başlangıcında sokaklarda ilk dans eden kişi Frau Troffea adında bir kadındı. Temmuz ayının bir sabahında Frau Troffea kontrolsüzce dans etmeye başladı. Saatler süren dansına rağmen durmaksızın hareket etmeye devam ediyordu. Komşuları ve çevredeki halk şaşkınlıkla bu durumu izliyordu. İlk başlarda bu durumu eğlenceli bulan kasaba halkı kadının durmayacağını fark edince endişelenmeye başladı. Bir hafta geçmeden Frau Troffea'nın başlattığı bu dans kısa sürede 30 kişinin daha kendini sokaklarda dans ederken bulmasına neden oldu. Olayın bu denli büyümesi ve daha fazla insanın katılması halk arasında ciddi bir paniğe yol açtı. Çeşitli yaşlardan kadın, erkek, genç, yaşlı birçok insan sokaklarda dans etmeye başladı. Herkes birbirine aynı soruyu soruyordu. Bu insanlar neden durmaksızın dans ediyordu? Olaylar kontrolden çıkmaya başladığında kasaba yetkilileri ve halk bu garip duruma bir çare aramaya koyuldu. İlk olarak rahipler ve doktorlar olayı bir tür lanet veya ceza olarak değerlendirdi. Kasaba halkı dua etmek ve ruhani çareler aramak için kiliselere koştu. İnsanlar bu dans edenlerin bir günah sonucu cezalandırıldığına inanmaya başlamıştı. Yetkililer dans edenleri durdurmak için ilginç bir çözüm önerdi. Halkın daha fazla dans etmesine izin vererek bu hastalığın sona ereceğine inanıyorlardı. Meydanlarda müzisyenler görevlendirildi. İnsanlar daha büyük bir coşkuyla dans etmeye teşvik edildi. Ancak bu yöntem durumu yalnızca daha kötü hale getirdi. Dans edenler artık tamamen yorgun düşmüş, bitkin düşmüş, hatta bu yoğun hareket nedeniyle ölümler başlamıştı. Haftalarca devam eden bu dans vebası sırasında dans edenler ciddi şekilde tükenmeye başladı. Artık insanlar öylesine yorgun düşmüştü ki ayakta bile duramıyorlardı. Bazıları yavaş yavaş yere yığılmaya başladı. Ancak buna rağmen vücutları istemsizce titremeye ve hafif hareketler yapmaya devam ediyordu. Halk arasında derin bir korku oluşmuştu. Strasbourg'un sokakları bir kabus gibi görünüyordu. İnsanların bazıları dua ediyor, bazıları çaresizlik içinde ne yapacağını bilemiyordu.
Dans edenlerin yorgunluk ve açlıktan ölme tehlikesi belirdiğinde kasaba rahipleri daha fazla dua etmeye ve halkı bir araya toplamaya başladı. Kiliselerde yapılan ayinler ve dualar halkın ruhunu biraz olsun rahatlatmaya başlamıştı. Herkesin içten dilekleri bu vebanın son bulmasıydı. Günler geçtikçe dans eden insan sayısı azalmaya başladı. Kasaba halkı umut dolu gözlerle bu olayın sonunu bekliyordu. Nihayet yaklaşık bir ay süren bu korkunç olay sona erdi. Yorgun dansçılar durdu, Strasbourg halkı derin bir nefes aldı. Bir sabah Strasbourg'un sokaklarında artık dans eden kimse kalmadı. Halk sonunda bu tuhaf ve ürkütücü olayın sona erdiğine inandı. Rahipler ve doktorlar ise bu olayın gizemini bir türlü çözemediler. Dancing Plague, tarihte iz bırakan ve hala gizemini koruyan en tuhaf olaylardan biri olarak kayıtlara geçti. Kimileri bu durumun toplumsal stres ve kaygının bir sonucu olduğunu öne sürerken, bazıları bunu bilinmeyen bir hastalık veya zehirlenme vakası olarak açıkladı. Günümüzde bile bilim insanları bu olayın gerçek nedenini çözebilmiş değil. Strasbourg'da yaşanan bu tuhaf olay tarih boyunca insanların akıllarında kalan büyük bir sır olarak kalmaya devam ediyor.